Enerji oyunlarından herkese merhabalar. Bu hafta acıdan bahsedeceğiz. Doğduğumuz ilk andan itibaren tanıştığımız acı duygusuyla hayatta var olduğumuzu anlarız. Yani acı hayatta olduğumuzun işaretçisidir. Acının bir takım işaretleri var. O işaretlere değinmek istiyorum. İlk önce hayatta olduğumuzun işaretçisidir demiştim. Sonra dualitenin hangi tarafında olduğumuzu anlarız. Dualitenin ne demek olduğunu Dualite isimli videomdan anlayabilirsiniz. Dualitenin hangi tarafında olduğumuzun önemi çekim yasasıyla kendimize neyi çekmeye çalıştığımız, neyi çektiğimizi işaret eder. Dolayısıyla odak noktamız nerede bize onu da gösterir. Çünkü eğer dualitenin negatif tarafındaysak, negatif hislerle çalışıyorsa o anda bedenimiz, biz kendimize çekim yasası nedeniyle negatif kişileri, olumsuz olayları, yanlış sonuçları çekeriz. Endişe ve korkularımızın işaretçisidir aslında acılar. Ancak bunları nasıl bulacağımızı daha sonra anlatayım. Asıl acıların işaret etmek istediği noktayı acı çekerken kaçırmış oluyoruz. Çünkü aslında toplumsal kurallar bizlere acıyı bastırmak üzere kurulu. Toplumda kız çocuklarını şu şekilde yetiştirirler. Kol kırılır, yen içinde kalır. Erkekleri de erkek adam ağlamaz derler. Erkek adam ağlamaz ve gözyaşlarını içine akıtır. Acının verdiği zehir vücutta birikir. Ve bu öfke, kin, nefret gibi duygularla içimizden patlamaya başlar. Aslında kişi acısını ağlayarak ifade edebilmiş olsaydı, kin ve nefret ve öfke ile savaşmaya kalkmazdı. Acıyla savaşmak demek, kendinle savaşmak demektir. Ama hiç kimse kendisiyle savaşacak kadar güçlü değildir. O gücü bulduğunuzda zaten değişim başlar. Ama değişmeye cesareti olmayan sürekli dışarısını suçlar ve dışarısını suçlayan dışarıda bir savaş başlatır. Sizin acınıza sebep olarak gördüğünüz herkesi ve her şeyle savaşmaya başlarsınız. Sonuç olarak öfke içinizde sizi ya hasta eder, yani fiziksel sorunlara yol açar, ya da dışa vurduğunuzda da hayattaki sevdiklerinizden ya da sevmediklerinizden sizi uzaklaştırır ve böler.
Acı bölen bir duygu değildir. Acının neden olduğunu bulamadığınızda öfkeye, kızgınlığa dönüştüğünde bölmeye başlar. Aslında dediğim gibi acı çok iyi bir işaretçidir. Toplumsal kurallar acıyı bastırmak üzere kurgulanmıştır. Örneğin üniversiteye gideriz, açlık acısı çekmemek için. Evleniriz, yalnızlık acısı çekmemek için gibi. Bütün bunları bu sistemin suçlusu biz değiliz. Acı duygusu bir suç değildir. Acı yanlış ya da doğru değildir. Acı neyi hayatımızda istemediğimizi bize çok net gösteren bir histir. Çünkü temelinde korkular vardır ve çekim yasası korkularla birlikte o korkuları bize çektiğinde biz artık korkularımızın içindeyizdir ve acı çekiyoruzdur. Yani korkularımızla yüz yüzeyizdir. İşte buna işaret eder. Oysa biz toplumun bize dediği gibi sus, konuşma, ağlama dediği sürece bunları bastırırız ve daha fazla bilinçaltına gömeriz. Zihnimiz acıları unutmak üzere programlıdır. Ancak onları unutmadan önce onların sonucunda aldığımız kararlara çok dikkat etmeliyiz. Çünkü aldığımız kararlar bütün hayatımızı bozacak şekle gelebiliyor. Yaptığım bilinçaltı programlama terapilerinde 6 yaşında uğradığı tacizi silenler var. Ancak tacizin sonucunda aldığı kararla hayatını devam ettiriyor. Yani erkeklerden nefret ederek yaşayan bir kadının ilişki kuramaması üzerine terapime gelip ondan sonra da geçmişinde bir yerlerde erkeklerden nefret edeceği o olayı bulması, fark etmesi o acıyı tekrar yaşamasına sebep oluyor. Acıları bastırmak hiçbir işe yaramıyor. Dışa vurmalı, o zehri akıtmalı ve oradan aldığımız karara çok çok dikkat etmeliyiz. Acının türleri vardır. Ruhsal ve fiziksel acılar. Ruhsal olarak çektiğimiz acılar bedenimizden fiziksel acılar olarak bize yansımaya başlar. Ve beden artık durmamızı söylemeye başlar. Artık acı çekmeyi bırakmamızı. Eğer acı çekmeyi istediğimiz halde bırakamıyorsak, yani kronikleşmişse artık, ondan önce çektiğimiz bir takım acıların kararları bedenimizde bulunuyor ve biz bu acıları kronik bir şekilde tekrar tekrar yaşıyoruz demektir. Bazen bazı acıların kayıtları anne karnında yapılır. Benim terapilerimde bununla ilgili çalışmalar da yapıyoruz. Oradaki acıyı fark ettikten sonra annesine ait olan o acıyla yüzleşiyor ve geri kalan hayatında bunu bırakmanın kolay ve mümkün olduğunu görüyor.
Ruhsal da fiziksel de acının hangi türü olursa olsun bir pozitif artısı vardır ki o da bizi bu anda tutar. Tam içinde bulunduğumuz andayızdır. Ne öncesini ne sonrasını düşünecek halde değilizdir. Çünkü acı çekerken bunu yapamazsınız. İşte tam bu andayken, bu ana odaklanmışken yapmamız gereken acının içinde durup zehrini akıttıktan sonra biraz hafifleyince onun sebebini aramaya başlamaktır. Ne kadar büyük bir acımız var? Buna benzer bir acıyı ne zamanlar yaşadık? Neden bu acıları tekrar tekrar yaşıyoruz? Ya da bu acı hayatımıza neden girdi? Bütün bunların cevabını aramalıyız ve neden kaynaklandığını bulmalıyız. Muhtemelen bulduğunuz şey bir takım korkular olacaktır. Ve o korkular bilinçaltında durduğu sürece geleceğimizi oluşturmamız pek kolay olmaz. Çünkü aynı anda hem korku hem de pozitif hissetmek mümkün değildir. Bedenin içinde titreşen korku enerjileri hayatınızda o negatif korkuları çekecektir. Dolayısıyla siz pozitifte, yani dualitenin beyaz tarafında kalıp keyifli, mutlu, eğlenceli, neşeli şeyleri kendinize çekmekte zorlanacaksınızdır. Ya da anlık pozitif, anlık negatif, yani sık sık geçişler yaşamaya başlayacaksınız. Sadece negatif kayıtları görüp pozitifini oluşturmak yeterli değildir. Negatif kayıtları silmek gerekiyor. Çünkü bilinçaltı negatif ya da pozitif her ikisiyle mevcut kayıtlarla çekim yasasını çalıştırır. Sadece bilinçaltı değil, zihnimiz de burada devrede. Ancak o kayıtlar orada durduğu sürece, geçmişten kalan travmaların kayıtları orada durduğu sürece maalesef kendimize çok güzel şeyler çekemiyoruz. Eğer acı çok derinse içinden çıkılmaz haldedir. Muhtemelen çektiğimiz acı sıfır noktasına yakındır. Terapilerimde genelde hiçbir şey yokmuşum gibi, hiçbir şeymişim gibi kelimelerle o acıyı tarif ederler. Yokmuş gibi hissederek hayatınıza hiçbir güzelliği çekemezsiniz. Değişmeye karar verdiğiniz anda değişmeniz için gerekecek olanlar yanınıza, ayağınıza gelecektir. Ama sizin yapmanız gereken adım atmaktır. Eğer öyle bir hissin içindeyseniz, o kadar derin bir acı, o zaman acının birleştirici olduğunu bilin. Eğer bireysel bir acıdan bahsediyorsak ailenin birleştiğini bilirsiniz. Eğer toplumsal bir acıdan bahsediyorsak toplumun birleştiğini bilirsiniz. İçinde bulunduğunuz acının sonuçlarından alacağınız kararlara çok dikkat edin.
Genelde kaderim buymuş, demek ki bunu çekmek için dünyaya gelmişim, demek ki bunu hak ediyorum gibi düşüncelerle gelecek kronik acı olaylarınızı yaratmış oluyorsunuz. Eğer bir acının içindeyseniz ve onu atlatmaya çalışıyorsanız öncelikle ağladıktan sonra onunla yüzleşin, sebep olan korkuyu bulun ve ondan sonra onu bilinçaltınızda değiştirmeye başlayabilirsiniz. Bu değişikliği yapmak için Kök İnançlar isimli videomu izleyebilir ya da benimle iletişime geçebilirsiniz. Acı ile ilgili daha detaylı bir yazıyı internet sitemde www.lilbebek.com'da paylaşıyor olacağım. Lütfen videomu beğendiyseniz likelayın ve kanalımı takibe alın.
I remember tears streaming down your face when you said
Hayatımdaki varlığınız beni çok mutlu ediyor. Herkese çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
When all those shadows almost killed your light. I remember you said, don't leave me here alone. When all that's dead.